Şunu bulacağım diye videoda da gösterdim.
Mantarlı Güle güle. Hoppa.
Kahvemiz. Herkese merhabalar. Bugün günlerden pazartesi. Yeni bir vlog başlatıyorum. Size hamile yogası çantamı göstermek istiyorum. Öncelikle 3 aylıkken başlanabiliyor. Doktorunuza sorarak 3 ay ve sonrasında hamile yogasını başlayabilirsiniz. Ben 5 ayda başlamış oldum. Yer araştırması derken birazcık geçe kaldı. Henüz bir kere gidebildim. Çünkü hastalandığımdan sonra gidemedim. Şimdi size şöyle çantamın içindekileri göstereyim. Öncelikle bir tişört almıştım şöyle Waikiki'den. Onu götürüyorum. Bir de yoga sonrası bir yedek tişört götürüyoruz. Onu da göstereyim. Çünkü neden? Üşütebilirsiniz. Ben zaten o gün hasta oldum maalesef. İlk gittiğim günden sonra. Bu da yedek tişörtüm. Yanımda hırka götürüyorum. Şimdi Waikiki'den bir tayt aldım böyle penye. Ben normalde hamilelikten önce S beden giyiyordum. Biraz rahat olmayı sevdiğim için L beden bir hamile penye taytı aldım ama diğer taytlar çünkü bence rahatsız edici o naylonumsu olanlar ve daraltıyor. Böyle hamile karnı olan L beden bir penye aldım. Çok güzel. Hocamız izin verirse size yoga seansını da çekmek istiyorum. Onu da görmenizi isterim. Kırmızı tişörtüm olduğu için böyle kırmızı çoraplar aldım. <laughs> Özendim. Bu şekilde. Bir de yedek çorap istiyorlar. Yedek çorap da götürüyorum yanımda. Şöyle bir yedek çorap. Ben ekstra ne götürüyorum? Havlu götüreceğim. Bunu istemiyorlar aslında ama çok da terlemiyorsunuz da ben hasta olunca götürme ihtiyacı hissettim açıkçası. Ve yedek atlet götürüyorum yanımda. Böyle bir çantaya koydum. Kendi çantama sığmıyor çünkü. Bu şekilde bir saat sürüyor tam yoga seansı. Umarım hocamız izin verir, size çekebilirim. Çantamdakiler bu kadardı. Sorularınız olursa aşağıda bekliyorum. Videomuz devam ediyor.
Bunu bir gün alabilirim. Evet, herkese yeniden merhabalar. Size en son izleyeceğiniz videoda Forum İstanbul'da yaptığım alışverişi, LCW Baby ve E-Bebek'ten yaptığım, aldığım kıyafetleri göstereceğim. O sırada robotu da başlatayım. Arka odaları süpürsün. O zaman kıyafetlerimizi gösterelim. Güle güle. Bay bay. Robot gitti, ben kapıyı kapattım. Şimdi ürünlerimizle başlayalım. Öncelikle bunu videoda da gösterdim. Şöyle alt üst bir kışlık lila rengi takım. Şöyle görebilirsiniz. Kışlık almak istedim kış bebeği olduğu için. E-Bebek'ten aldım bunu. Çok tatlı. Çok severek aldım gerçekten. Ve başka E-Bebek'ten ne aldım? Şimdi böyle bir tulum aldım. İçi birazcık böyle polarımsı. Kışlık bir kumaş. O yüzden bunu aldım. Bir de rengini çok beğendiğim için. Böyle. Yine sadece şöyle tek alt kışlık kumaş. Tek alt aldım. Puantiyeli. Bunun sebebi de şu. Sadece altı kirlenebiliyormuş bebeklerin. Biliyorsunuz malum. Tuvaletlerini yaptıkları için. O yüzden böyle fazladan yine böyle kadife kumaş. Rengi çok tatlı. Bir tane daha aldım. Bunlar 70 lira. Böyle tanesi. Bunlar E-Bebek'ten. E-Bebek'lerde görebilirsiniz. E-Bebek'ten aldıklarım bu kadardı o gün. Bir de Waikiki yani LCW Baby vardı Forum İstanbul'da sadece bebek üzerine. Oradan böyle içi dışı polar bir yelek aldım. Bir de şu hırkanın yakaları çok hoşuma gitti. Şöyle bir yine yelek aldım. Süslü püslü bir şey. Yine Waikiki'den şöyle polar kışlık bir tulum aldım. Pembiş.
Bu kadar. Aslında çok bir şey almadım yani. <laughs> Alışverişlerim bu kadardı. Şimdi gün devam ediyor. Bu seferki, bu ayki diyet listemde yiyeceğim sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ara öğünleri paylaşacağım sizinle. O zaman devam edelim. Günaydın. Hava mis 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 gibi. Şunu bulacağım diye bir saattir yol yürüyorum. Allah'ım. Yakınımda bir yerde varmış. Sonunda buldum. Mantarlı omletimiz birazdan hazırlanıyor. Sabah erkenden kalktım. O çetrefilli kahvaltı alışverişinin ardından kahvaltımızı hazırladık. Bal gelecek. Ve
Cumhuriyet şarkılarıyla kutluyor. Şimdi sen de çalma listesine git, bu hisse ortak ol. Peki Luna ses paketini denedin mi? Old School beatlerde
Ah arkadaşlar, şunu ben ararken o kadar yoruldum ki bu saat bugün. Bir saat bunları aradım ara öğün için, sonunda buldum. Evet, şimdi diyet listeme bakıyorum. Bugün saat 11.10 kala kahvaltı yaptım. Şu an saat 2'ye 10 geçiyor ve biraz acıktım. Öğle yemeği olarak bağışıklık güçlendirici çay yapacağım. Papatyam var zannediyordum ama kalmamış. Hala bakıyorum var mı acaba diye ama görünmüyor. Ihlamurla, taze zencefille, karabiberle bir çay yapacağım. Ondan sonra da yanında 2 adet fropi yiyeceğim. O zaman başlayalım. İşte ara öğün, ara öğünüm değil aslında, öğle öğünüm bu. Bakalım, ilk defa deneyeceğim Fropi'yi. Bu şekersiz, glutensiz, katkısız, koruyucusuz protein barları. Şimdi tarifimizi yapalım. Bir tutam ıhlamur koydum papatya olmadığı için. Şimdi karanfil değil, pardon, karabiber koyacağım birazcık. Şöyle biraz karabiber. Ve taze zencefil. Taze zencefil ve bir dilim de limon. Şöyle göstereyim. Bir dilim limon atabiliriz. Ve taze zencefilimizi de koyalım bir tutam.
Zencefilimi de doğruyorum. İşte bu bağışıklık güçlendirici çay. Ve bu benim öğle öğünüm. Kaynar suyumuzu koyalım üstüne. Şöyle. Hoppa. Aslında bu bardakta yapmak güzel çünkü çabuk soğumuyor biliyorsunuz ki. Şöyle. Ve iki tane de fropi koyuyorum. Şöyle iki tane de atıştırmalık topum var. O zaman afiyet olsun bana. Çayımın tadı çok güzel. Şimdi bu fropiyi sizlerle beraber deniyorum. Ay, ıhlamur geldi ağzıma. Bakalım zübere benziyor mu? Züberden daha yumuşak. Şöyle. Çok güzel tadı. Yer fıstıklı. Çok lezzetli.
Bak bir şey diyeceğim.
Yerinde iki tane virane bıraktım ben, iki tane.
Diyorum ki rica ediyorum senden. Tamam, komik.
Aklın var.